Okuyacak mısın?
Evet, bir mesajımız gelmiş. Neşeli Esra, sen Ceyda'dan daha güzelsin, popon da daha güzel. Seni istediğin yerinden öpüyorum tatlım. İyi yayınlar Mustafa.
Aa.
Aa bak duydun mu? Çok teşekkürler.
Evet, Esra'nın poposu daha güzelmiş. Şöyle bir mesaj geldi.
Ee, çok teşekkür, çok teşekkür. <laughs> Ne desem bilmiyorum ki. Hani <laughs> bilmiyorum yani. Hani <laughs> Mustafa'cığım popomu beğendiğin için, benim popomu daha çok beğendiğin için Ceyda'nın poposundan çok teşekkür ediyorum. Ne yapabilirim ki başka?
Ben de teşekkür ediyorum.
İlk defa izleyen bir izleyicimiz varmış.
Çok öpüyorum seni. Yani
Ee, Esra'cığım saçlarını koyu boyatırsan daha hoş olacağına inanıyorum.
ben.
Boya boya.
Evet.
Biliyorsun.
Ceyda çok güzel senden, yanlış anlama.
Çok teşekkür ederim.
İkinizin de ayrı bir güzelliği var. Ama Ceyda'nın da biraz dolgu yaptırmasını istiyorum dudaklarına. Daha hoş olacak. Dişlerini de birazcık daha büyütmesini istiyorum. Dudak yapısında bir hoşluk oluşsun. Onun dışında bence number one.
Pardon, sesin gelmiyor.
Alo.
Alo?
Dikkate alacağım.
Sesiniz gelmiyor galiba.
Sesiniz gelmiyor. <laughs> Başka neler yaptıralım?
Ee,
Sence başka taraflarımıza da bir şey yaptıralım mı Serpil? Hani şuralara falan buralara ister misin?
e, biz e,
Gitti. <laughs> Bazen de böyle değişiklikler oluyor işte.
e, evet.
<laughs>
Yok canım. Her, sonuçta her e, keze saygı duymak lazım. Ben estetiğe karşıyım Serpil'cim. E, saygı duyuyorum yine de söylediğin şeye. Sesin de gitti. O yüzden konuşamadık seninle maalesef. Çok üzüldük.